Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars şey bazı şeylerini paylaşacağım. Hemen paylaşayım arkadaşlar. Gizli şeyleri paylaşacağım.
Videomu çekeyim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ın şeylerini.
Bakın arkadaşlar, mesela Emz'in telefonunda Poco'nun resmi var.
Kenan nasıl video çekeceğim? Kenan nasıl video çekeceğim?
Mortis'in gerçekten Google'a arattığınızda öldü mü adı.
Kenan nasıl video çekeceğim? Kenan nasıl video çekeceğim? Bunu mu çekeceğim?
Tera'nın gerçek adı maymun.
Çok bon kafa.
Bibi'nin de gerçek adı arkadaşlar vurucu.
Birbirinin gerçek.
Byron'un gerçek adı ise zehirli kazma.
Sen şu anda gerçekten video mu çekiyorsun?